Herkese merhaba. Emirhan TV'ye hoş geldiniz. Şimdi Emirhan bir tane kedi bulacak ve o kediyi besleyeceğiz. Kedi maması aldık. Şimdi onu besleyeceğiz. Ama önce bir kedi bulmamız lazım, değil mi oğlum?
Evet.
Nereden bulacağız? Bir çağıralım mı? Şuradan ileriden bir çağıralım. Bir kedi çağıralım. Çağır bakayım kediyi.
Pisi pisi pisi.
Pisi pisi. Gel bakalım.
Gel bakalım anne, ama sarı kedi bulmamız lazım.
Sarı kedi mi?
Evet.
Niye siyah kedi olmuyor mu?
Evet.
Niye olmuyor oğlum?
Sonra dayanmıyor.
Nereden bulacağız şimdi biz siyah kedi? Sarı kedi. Neyse biraz bir tur atalım bakalım. Bakalım beyaz siyah kedi. Pardon. <laughs> Karıştırdım ben de. Sarı kedi var mı? Çağır bakalım sarı kedi diye.
Sarı kedi.
Sarı kedi. Neredesin sarı kedi? Hadi gel, mama vereceğiz sana. Böyle salla, elinde salla görsün. Elinde böyle salla. Heh. Sarı kedi.
Sarı kedi.
Sarı kedi gel hadi.
Sarı kedi ben artık.
Hadi gel artık. Neredesin? Ama biz seni bekliyoruz sarı kedi.
Seni bekliyorum.
Evet. Şu yukarıdan dönüş yapalım oğlum.
Evet.
Tamam mı?
Oradan bir yerden kedi bulabiliriz.
Bulabiliriz belki oradan.
Evet.
Evet. Şimdi şu şeyden karşıya geçeceğiz. Yoldan karşıya geçeceğiz. O yüzden Emirhan'ın elini tutmak zorundayım. Çünkü herhangi bir tehlikeye olmasın diye. Ay şunlar da bize bakmadan geliyorlar. Ama heh. Şimdi buradan çağırabiliriz kedileri. Kedi!
Kedi.
Neredesin?
Neredesin?
Hadi kedi.
Hadi kedi.
Hadi seni bekliyoruz.
Hadi seni bekliyoruz.
Gel bakalım biraz aşağılara bakalım mı?
Aşağıda.
Allah Allah. Kedi bulamıyoruz arkadaşlar. Hadi buradan çağırmak ister misin kediyi? Hadi çağır bakalım kediyi. Buradan kedi seni izleyecek.
Kedi, sarı kedi.
Kedi. Neredesin sen?
Neredesin?
Neredesin sarı kedi?
Neredesin sarı kedi?
Evet, biz şimdi şu an sarı bir kedi bekliyoruz.
Evet.
Evet.
Sen söyle para da para. Tamam da.
Bir de bizim binanın önüne bakalım Emoş. Şuraya da bir bakalım.
Bilal.
Eskiden buralarda hep kedi vardı.
Evet.
Niye yok?
Niye yok?
Gel şu amcaya soralım mı?
Gel. Gel.
Biz sarı kedi arıyoruz. Ona mama aldık.
Ah, ha o şimdi arkadadır.
Evet. Ha, bakalım.
Arka aralarda var ya hani.
Tamam, biz bir de oraya bakalım mı oğlum?
Aynen oradadır onlar. Yavruların yanındadır.
Hadi oraya da bakalım.
Anne ya buraya varmış orada.
Yavrular mı varmış?
Evet.
Çağıralım mı? Pis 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 pis.
Dur aşağı düşüp bakarım resmine.
Aşağı mı gidip bakalım?
Evet.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi gidip bakacağız şimdi.
Hadi gidip gideceğiz. Aşağı.
Aa! Geldi.
Oha.
Gel pisi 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 pisi.
Bizim.
Gel şuraya.